Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu kaçıncı çekişim bilmiyorum. Neyse, bundan bahsetmek istemiyorum şu anda. Videoya odaklanmak istiyorum. Başlığında da görmüş olduğunuz gibi bu videoda kilo verme sürecimden ve spor hikayemden bahsedeceğim sizlere. Benim kilo verme hikayem üniversitede başladı tabii ki de. <laughs> Lisede hiç spor yapmıyordum. Sağlıklı beslenme ne, kilo verme ne, hiçbir alakam yok. Yani kiloma da çok takılmıyordum. Zaten hiçbir zaman da aşırı kilolu biri değildim. Şimdi size bazı fotoğraflar göstereceğim. Diyeceksiniz ki aa, senin hani kilolu dediğin bu muymuş diye. Ama şu anda kendime bakarsanız o zamanki kilomla ara, şu anda arada bayağı bir fark var aslında. iki bin on üç yılında üniversiteye girdim. Şu anda yirmi yedi yaşındayım. Üniversiteyi Koç Üniversitesi'nde okudum. Bunu daha önceki videomda söylemiştim. Girdiğim yıl, hatta ilk girdiğim dönem, güz dönemi, tam on kilo olarak Antalya'ya geldim. altmış beş altmış altı kilolara kadar çıkmıştım. Bu da benim hayatımda aldığım en fazla kiloydu. Zaten orada çok yakın bir arkadaşım <laughs> oldu. Şu anda da hala çok yakın arkadaşım. Koza diye bir arkadaşım. Yani hala çok yakınız. İkinci dönemde tanıştık. İkinci senede de aynı, aynı odada kalmaya başladık. O da kilo vermek istiyordu. Böyle ikimiz birbirimizi motive ederek spora gidiyoruz. İşte sağlıklı beslen, sağlıklı. Sadece birbirimizi motive ederek, kendimizi böyle gaza getirerek başladık bu sürece. Beraber spora gidiyoruz, yürüyüş yapıyoruz. Ondan sonra biraz karın hareketi derken bu bir, bir buçuk saat boyunca bir spor salonunda kalıyorduk. Okulun spor salonunu çok verimli kullandık. Aslında çok verimli kullandık diyemeyeceğim. Çok fazla kullandık ama sadece aynı aletleri kullandık. Yani genelde hep yürüyüş bandındaydık. Sonuç alsak da alamasak da biz o yürüyüş bandından inmedik aslında. Birinci yanlışı burada yaptık. Yediğimize içtiğimize dikkat etsek de o sporun bize çok bir faydası olmadı. Arkadaşlar ben aslında yani çok kilolu değildim dediğim gibi ama böyle bir kalınlık vardı bende. Yani zaten kilo alınca böyle oluyorum. Hani hiçbir zaman şey, karnım çıkmıyor, işte vücudum böyle yağlanmıyor, yayılmıyor. Bu arada güncel kilom elli iki kiloyum. Hatta belki elli bir bile olabilirim. elli bir elli iki kiloyum. Boyum da bir altmış beş. Sınıfta falan kickbox derslerine gitmeye başladık beraber. Gerçekten çok eğlenceli. Kickbox'ı kesinlikle öneriyorum. Daha yeni spora başlıyorsanız hem çok eğlenceli hem çok verim alabiliyorsunuz. Hem de en azından başınızda bir hocayla beraber çalışmış oluyorsunuz. Biz üniversitede hiç spor hocasına ya da diyetisyene gitmedik. Aslında gitseydik daha çabuk verim alabilirdik, daha hızlı verim alabilirdik. Ben hep kendi kendime gittim ama gerçekten de azimliydim. Yani hem azim vardı hem hırslıydım. Gerçekten kilo vermek istiyordum, spora gidiyordum, yediklerime dikkat ediyordum.
Ya tabii üniversitede de ne kadar dikkat ediyorsunuz o ayrı. Dikkat ettiğinizi sanıyorsunuz aslında. Çünkü yine çok paketli gıda tüketiyorsunuz, hazır yiyecek tüketiyorsunuz. Bu da hem sağlığınız için hem de ileriki dönemde kilo vermeniz için iyi şeyler değil. Çünkü kalıcı olmuyor bu sefer. Ya mesela kendinizi kısıtlayıp da böyle sağlıksız bir şekilde, sağlıksız bir şekilde beslenirseniz bu size uzun süreli bir katkı sağlamıyor. Ben bu iki bin on dört diyeyim hadi. Hadi iki bin on dört yılından şu an iki bin yirmi iki yılına kadar ben bunu öğrendim. Verim alamadım yaptığım spordan. Belki de kendi vücuduma uygun spor yapmıyordum. Ama ben bunu kendim öğrenmiş oldum. Mesela kickbox yapınca daha fazla bir etki gördüm vücudumda. Ama ne bileyim koşu yapınca işte bir buçuk saat, bazen bir buçuk saat yürüyüş yapıyordum işte daha çok kilo vereyim, kalori yakayım diye. Bunlar gerçekten çok saçma. Sizi boşu boşuna yoruyor, boşu boşuna bacaklarınızı ağrıtıyor. Uzun sürede kilo vermek istiyorsanız vücudunuzu tanımanız gerekiyor. Vücudunuzu, yediğiniz yiyecekleri, yaptığınız sporun size olan faydasını, bunları bilmeniz, deneyimlemeniz gerekiyor. Üniversiteden dönüşü, üniversiteden döndüğüm zamanki fotoğrafları size göstereceğim biraz. Ya burada şu anki, şu an, şu andaki halimle o zamanki farkı görün diye sadece bunları gösteriyorum. Yoksa çok çirkinmişim, çok kötüymüşüm diye bunları göstermiyorum. Çünkü öyle çok kilolu bir halim yok yani. O sağlıklı yiyecekleri tükettikçe zaten canım da benim onları istiyordu. Hala öyle. Bazen canım böyle delicesine ıspanaklı muzlu smoothie çekiyor. Çok seviyorum. Her gün yulaf, her gün yulaf yiyorum zaten. Her sabah yulaf, fıstık ezmesi. Zaten benim canım sağlıklı şeyleri çekiyor çoğu zaman. Çünkü artık vücudum buna alıştığı için. Bazı insanlar vardır ya böyle sürekli diyetisyene giderler, işte sürekli spor hocasına, spora gitmek zorundadırlar. Birisi, birileri onu kontrol etmeli. Çünkü birileri kontrol etmedikçe o kişi kendisini salacak yani. Bunu da kendisi bildiği için sürekli, sürekli bir danışana ihtiyaç duyuyor. Tamam, böyle insanlar da var ama böyle düşünün, siz bir ömür boyu diyetisyene gidemezsiniz. Ben buna inanmıyorum hiçbir zaman. Ömür boyu bir kişiye danışamazsınız diye. Bu yine değişecektir. Değiştikçe de yine sizin düzeniniz bozulacak. Yine olan size olacak değiştikçe. Yani vücudunuz bu sefer farklı bir düzene ayak uydurmak zorunda kalacak. Ya bence yani hatalarınızdan ders alıp kendi düzeninizi oluşturmanız daha önemli. Ne oldu? Bu pandemi zamanında herkes eve kapandı. Kimse kimseye danışamadı. Kimse kimseyle görüşemedi. Tabii ki bu online spor dersleri, online diyetisyenler yine devam ettiler ama bir süre herkes baş başa kaldı. Daha online sisteme geçilmeden önce herkes bir kendi başının çaresine bakmaya başladı. İşte ne oldu? Herkes ekmek yapmaya başladı. Bu arada benim asıl kilit nokta bu yani. Bu dönemde gerçekten asıl değişimi yaşadım.
Herkes işte ekmek yaptı, hamur açtı, pizza yaptı evlerinde, değişik değişik tatlılar denedi falan. Bu bizim evde de yaşandı tabii ki. Ben o zamanlar ailemle yaşıyordum. Şu anda evliyim. Nasıl olsa evdeyiz, dışarı çıkmıyoruz. Dışarının o güzel yemekleri yok. Bazen uzun bir süre paket servis falan da yapılmadı. Bu yüzden de ben ne yaptım? Evde sağlıklı şeyler yemeye başladım daha çok. Bir de şöyle düşündüm. Benim hani çok fazla bir umutsuzluğa da kapılmadım açıkçası. Tamam, ilk başta herkes gibi kapıldım ama sonra dedim ki ya bu elbet bitecek. Yaz gelecek. Sonuç olarak denize gideceğiz, havuza gideceğiz, işte yine tatile gideceğiz. Bikinimizi giyeceğiz. Elbet bunlar olacak yani. E bu sürede de evde tıkılıp iyicene kilo almaktansa ben bunu tam tersine çevirip evde kendime spor düzeni oluşturdum evde. Evet, şimdi Chloe Ting falan bunları yaptım zaten. Şimdi size asıl noktayı söyleyeceğim. Benim bu hiç hiç incelmeyen, ne kadar yürüyüş yapsam da, ne kadar koşsam da bu hiç ince, hiç incelmeyen bacaklarımı ilk başta şu videoyu yaptığımda inceldim. Bu, bu videoyu yaptım YouTube'dan. İlk defa bunda lastiği kullandım. Ben bu lastikleri, bu direnç lastiğini size daha önceki videomda anlatmıştım, spor videomda. Hani bu direnç lastiği benim bacaklarımı daha da kalınlaştırır diye düşünüyordum. Ben YouTube'dan videolarını açıp yapıyordum Pamela'nın. Ama o zamanlar arkadaşlar hiç yapamıyordum yani. on dakika karın egzersizim var. Ben sürekli durdurup yapıyordum o karın egzersizini. Çünkü dayanamıyorum, nefes nefese kalıyorum, hareket yapamıyorum. Durdurmak zorunda kalıyordum. Başlayanlar için bayağı bir zorlayacaktır. Bu yüzden size bu ilk gösterdiğim videoyu öneriyorum. Ya da Chloe Ting'i de öner- öneriyorum. Chloe Ting yaptı, onu da göstereyim. Chloe Ting yaptığı sporları da öneriyorum. Çünkü onda en azından bir on ya da on beş saniye, on beş saniye kadar bir mola veriyor her hareket arasında. O daha önceki videomda da bahsetmiştim. Pam App diye bir uygulaması var arkadaşlar. Ben bu pandemi döneminde çok fazla hani Pamela'yı Instagram'dan falan hiç takip etmiyordum. Instagram'dan da takip etmeye başladım. Ve, ve aslında, aslında düzen oturtmak da değil olay. Düzen, düzen oturtmanın yanı sıra vücudunuzda o etkiyi görebilmeniz. Ben vücudumda hiç böyle bir etki görmemiştim. Bu Pamela Reif'in videolarını yaptıktan sonra hiç böyle bir etki görmemiştim vücudumda. Bu yüzden de bu beni heyecanlandırıyor, teşvik ediyor. Ben de daha çok yapıyorum spor. Ama neydi mesela üniversitede o yürüyüş yaptığım zamanlar gerçekten bana eziyet gibi geliyordu. Kendimi zorluyordum. Tamam, sonrasında sporun verdiği o serotonin hormonuyla kendinizi mutlu hissediyorsunuz ama mutluluk da çok da kalıcı olmuyor. Yani vücudunuzda bir etki göremeyince, bacaklarınız incelmeyince, vücudunuz sıkılaşmayınca, karın kasınız çok fazla çıkmayınca o mutluluk da çok da uzun sürmüyor. Çünkü ben yapıyorum yapıyorum, bu kadar spor yapıyorum, bu kadar yürüyüş yapıyorum, niye bir etki göremiyorum diye düşünüyorsunuz bu sefer. Evet, şimdi gelelim ne yiyorum, ne içiyorum. <laughs> Arkadaşlar ben bu konu hakkında çok fazla konuşmak istemiyorum.
Ne yediğimi tabii ki sizlerle paylaşıyorum. YouTube videolarında falan. Zaten sürekli bir yeme içme paylaşıyorum. Bunu videonun başında da söylemiştim. Ama size şunu yemelisiniz, bunu yemelisiniz gibi şeyler ya da ben bunu yedim zayıfladım, ben bunu yedim işte bacağım inceldi tarzı cümleler kurmayacağım. Herhangi bir şekilde etkilemek istemiyorum. Birinin alerjisi olabilir bir şeye, ne bileyim. Bu yiyecek konusu çok riskli bir konu. O yüzden de sadece spor tecrübemi anlattım size. Sadece şunu söyleyebilirim ki ben yulafı çok seviyorum ve bana enerji veriyor arkadaşlar. Yani çok fazla spor yapmam için bana çok büyük bir enerji veriyor. Mesela yumurta da çok sağlıklı tabii ki de. Yumurta da tüketiyorum. Omlet yiyorum. İşte ekmeğe yumurta koyuyorum. Ekmeğe avokado sürüyorum. Üstüne yumurta koyuyorum. Bunu çok seviyorum. Bunu da kahvaltıda yerim. Ee, kahvaltıda yani yüzde doksan dokuz diyeyim. yüzde doksan dokuz ne yiyorsun diye sorarsınız. Benim hani hiç değişmeyen şeyim kahvaltıda yulaf lapası yemek. Ya yulaf lapası hazırlıyorum geceden. Ya da sabah hemen soğuk sütle biraz yulafı bekletiyorum. Yumuşamasını bekliyorum. Ondan sonra üstüne çilek, muz, biraz bitter çikolata, bir kaşık, bir tatlı kaşığı fıstık ezmesi. Yanında da kahve. Bu benim için büyük bir, hem büyük bir zevk hem bana çok büyük bir enerji veriyor spor yapma konusunda. Burada kırk beş dakika spor yapıyorum. O programı size göstereceğim. Bu uygulamayı indiriyorsunuz. Pam App diye bir uygulama var. Bir de spor programı var. Orada kendinize göre spor programı oluşturuyorsunuz. Ben genelde Pamela'nın yaptığı sporu yapıyorum. Orada değişik spor türleri var. İşte kırk beş dakika HIIT workout, HIIT programı var. kırk beş dakika ağırlık programı var. otuz dakika başlangıç seviyesindeki bir program var. Sonra dans içinde daha çok dans videoları olan bir haftalık program var. Bunların hepsi haftalık program. Daha öncesinde her hafta bu program değişiyordu. Artık Pamela çeşidini arttırdı bu programların. Sadece iki haftada bir değişiyor. Bu video benim için gerçekten çok önemli bir videoydu. Uzun zamandır çekmek istiyordum ama doğru bilgiler vererek ve samimi olarak çekmek istedim. O yüzden de bazı, bazı çektiklerim içime sinmedi. İşte konuşma tarzım, verdiğim bilgiler, yani yine doğru şeyler söylüyordum ama benim içime sinmedi bir türlü onlar. Umarım sizinle faydalı bilgiler paylaşabilmişimdir. Dediğim gibi işin özü aslında kendinize ne yarıyorsa onu yapın. Kendinize yararlı olanı bulun demek istediğim. Yani bunca tecrübelerim, bunca de, bu kadar deneyimim bana bunu gösterdi. Çünkü ne zaman ki vücudunuzda bir etki görüyorsunuz, kendinizi daha da mutlu hissediyorsunuz o zaman. Daha mutlu hissettikçe diyorsunuz ki o zaman ben niye her zaman böyle hissetmeyeyim ki diyorsunuz. Ve buna devam ediyorsunuz aslında. Bu bir çeşit bir zorlama değil, zoraki bir şey değil ama disiplinli bir olay. Yani disiplininizi oluşturmanız lazım. Disiplin oluşturmanız için de öncelikle sizin vücudunuzda o etkiyi görebilmeniz gerekiyor. O etki, etkiyi görene kadar da işin ucunu bırakmamanız gerekiyor.
Bu spor geçmişiniz varsa, uzun bir süredir düzenli spor yapıyorsanız evde de yapmanızı öneririm bu sporları. Yaptığım Pamela Reif'in videolarında şöyle bir şey var. Dediğim hani önceden size dedim ya sürekli yürüyüş yapıyordum, spor, sürekli yürüyüş koşu yapıyordum diye. Göreceksiniz programı açtığında. Mesela bir gün kol ve sırt çalıştırıyor. Sadece kol ve sırt üst bölge çalıştırıyor. Bir gün karın günü. Burada aralarda dans videoları falan var. O kırk beş dakikalık olan full kırk beş dakika kol, kol ve üst vücut çalışmıyorsunuz tabii ki. Ama ağırlık olarak yani egzersizin yüzde sekseni o gün neye ağırlıktaysa o oluyor. Mesela kalçaysa daha çok kalça, bacak, popo egzersizleri oluyor. Ya da o gün mesela karın günü ise daha çok karın ve üst bölge, karın ve göğüs mesela onları beraber çalıştırıyor. Vücudun yakın yerlerini beraber çalıştıran videoları var ve bunlar da benim için çok faydalı oldu. Benim deneyimlerim bunlar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Umarım size biraz, umarım sizi biraz bir hırslandırmıştır. Kilonun falan hiç önemi yok. Ben hiç tartılmıyorum arkadaşlar. Sadece kendinizi mutlu hissettiğiniz görüntü, görüntüye sahip olun isterim. Kendinizi en mutlu hissettiğiniz görüntüye sahip olursunuz. Ve bunun için de size buradan çok motivasyonlu olmanızı ve kendi disiplininizi oluşturmanızı diliyorum. Çünkü önemli olan başlamak, yani bu disiplini başlatmak. Benim videolarım da umarım sizin için ilham kaynağı olur. Evet, bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. <laughs> Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Unutmadan beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve, ve abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.